Sezon finaline doğru büyük bir adım daha attığımız bir bölüm ile What If hikayesi devam ediyor. Dizi bu bölümde kendi orijinal karakterini yaratırken, her zaman yaptığı gibi her şeyi ilk seferinde en iyi ve mükemmel şekilde yapan kadın karakter hatasını tekrarlıyor. Bu yöntem, Kaptan Marvel, Wasp, She-Hulk ve Kara Dul filmlerinde işe yaramadı. Bu bölümde de işe yaramıyor. Ancak hikayenin kurgusu ve geçtiği döneme uygun şekilde karakterlerin Mohawk dili ve İspanyolca konuşmaları ile bu açığını büyük ölçüde kapatıyor. Bölüm bu özelliği ile Apocalypto filmiyle benzerlik gösteriyor. Bölümün açılışındaki en büyük fark, Gözcü'nün hikayeyi anlatırken sizin evreniniz diyerek başlaması. Bu evrenin altı yüz on altı ya da başka bir evren değil de bizim yaşadığımız evren olduğunu söylüyor. Böylece aslında seyircilerin de M C U'nun bir parçası olduğunu söylüyor. Odin, büyük savaşa son verdikten sonra, Tesseract'ı dünyadaki bir köye bırakıyor. Bu bahsettiği olay Kaptan Amerika ilk Yenilmez filminde Red Skull'ın Tesseract'ı aradığı köye bir gönderme olmuş. Odin, Surtur'un saldırısını önlemek için Tesseract'ı kullanınca Asgard yok oluyor. Böylece Ragnarok erken yaşanmış oluyor. Tesseract ise dünyada bir göle düşüp enerjisini suya boşaltınca göle sihirli bir özellik verir. Asgard'ın yok oluş sahnesi Thor Ragnarok filmine bir gönderme olmuş. on beşinci yüzyıla gelindiğinde bir Mohawk köyü görürüz. Köydeki Kahhori ve erkek kardeşi Vahta, lanetli göle doğru giderler. Burada, İspanya Kraliçesi Isabella tarafından gençlik çeşmesini aramak için gönderilen İspanyol sömürgeciler tarafından kovalanırlar. İspanyol sömürgecilerin başında ise Conquistador yani Fatih Gonzalo vardır. Kahhori yaralanıp göle düşünce kendini başka bir dünyada buluyor. Kahhori'nin göle düşüp başka bir dünyaya gitmesi Alice Harikalar Diyarı hikayesine bir gönderme olmuş. Kahhori'nin gittiği yeni dünyadaki gökyüzünde açılan kapı, Avengers filmindeki Loki'nin Chitauri ordusunu getirmek için Tesseract'ı kullanarak açtığı kapıya bir gönderme. Kahhori bu yeni dünyaya cennet diyor. Bu dünya aslında Asgard'ın yeniden doğmuş hali. Buradaki insanlar da yeni Asgardlılar. Thor Ragnarok çizgi romanından sonra Asgard yok oluyor, ardından Thor'un ruhu, dünyadayken saklandığı Donald Blake bedeninde yeniden canlanıyordu. Sonrasında Thor, Asgard'ı dünyada yeniden yaratıp Asgardlıların bedenlerini de geri getiriyordu. Hikayedeki karakterlere baktığımızda ise yine Asgardlıların yansımaları olan tanrısal varlıkları görüyoruz. Kahhori, atalarınızın kemiklerini unuttunuz diyerek, onların yeniden canlanmış Asgard ruhları olduğunu ima ediyor. Kahhori ve bu dünyaya gelen diğer köylüler sonsuzluk taşına maruz kaldıkları için Scarlet Witch ve Quicksilver ile benzer güçlere kavuşuyor.
Kahhori'nin edindiği güçler ise her ikisinin de karışımı. Burada iki tane Matrix göndermesi görüyoruz. İlki, Buffalo benzeri yaratıkları kovalayıp sırtlarından meyveleri aldıkları sahnede Atahkrax ona, ilk seferinde kimse başaramaz, diyor. Bu Neo'nun çatıdan atlama sahnesinde geçen bir diyalogdu. İkincisi ise Kahhori'nin kurşunları durdurduğu sahne. Neo'nun öldükten sonra yeniden doğduğu zaman kurşunları durdurmasına bir gönderme olmuş. İspanyollar, peşinden cennete geldikleri halde güç kazanamıyorlar. Bunun sebebi, sonsuzluk taşının insanların içindeki mutant genlerini harekete geçirmesi. Mohawk kabilesi aslında mutant genine sahip. Kahhori'nin cenneti terk edip dünyaya dönmesi, Thor'un Asgard'dan dünyaya sürülmesine bir gönderme olmuş. Kahhori, cennetten döndükten sonra Gonzalo ve adamlarını yok ederek, İspanyol sömürgeciler Amerika'yı yağmalamadan ve İspanyol gribini kıtaya salıp pek çok halkı yok etmeden geri sürüyor. Böylece Amerika kıtası el değmemiş şekilde barış içinde kalıyor. Kahhori, bir kapı açarak İspanya'ya Kraliçe Isabella'nın karşısına çıkıyor. Burada dünyadaki iki güçlü kadının karşı karşıya geldiğini görüyoruz. Kahhori, Isabella'ya yüzünü gümüş bir parada gördüm diyor. Burada, İspanyol askerlerin ceplerindeki paradan bahsediyor. Ardından, kraliçeye barış teklif ederek bir halı gösteriyor. Bu Ragnarok filminde gördüğümüz Odin'in barış arayışına bir gönderme olmuş. Kahhori tahtı parçalayarak kraliçeyi ve doğal olarak da İspanya'yı tam manası ile yok ettiğini gösteriyor. Böylece sömürgecilik çağı ve ardından gelen pek çok savaş yaşanmadığı için dünyaya kısa sürede barış geliyor. Ancak bir boyut kapısı açılıyor ve içinden Doktor Strange çıkarak Kahhori'ye, seni uzun süredir arıyordum, diyor. Kendisi birinci sezonda gördüğümüz Yüce Strange. Araba kazasında elleri yerine Doktor Palmer'ı kaybeden Yüce Strange, büyü güçlerini kazandıktan sonra Palmer'ı, öldüğü kazadan kurtarmaya çalışıyor ancak başarılı olamıyordu. Sebebi de eğer kaza olmazsa büyü güçlerine kavuşamayacak ve geçmişe gidemeyecek olması. Yani bir paradoksun içine hapsoluyor. Bunun üzerine evrendeki bütün yüce yaratıkların güçlerini emip kendisini Yüce Strange'e çeviriyordu. Olayların sonunda Palmer'ı kurtarsa da, evreni kendi içine çöküp yok oluyordu. Sonrasında çoklu evrenlerin koruyucusu olarak Infinity Ultron'u durduruyordu. Bu bölüm ile üçüncü çoklu evrenin koruyucusu da karşımıza çıkmış oldu. Gözcü yerine Strange'in gelmesi sorunun ne kadar büyük olduğunun bir göstergesi. Muhtemelen bin altı yüz iki evrenindeki olayların bir sonucu olarak çoklu evrenler tehlikeye girdi. Finale üç bölüm kaldı. Sonraki bölümde görüşürüz.